Herkese sağlıkla, sevgiyle, umutla dolu yıllar diliyorum.
Önce sağlık, sonra huzur, mutluluk ve tüm dünyaya barış gelsin istiyoruz.
Yeni yılın herkese sağlık, öncelikle sağlık, huzur ve mutluluk getirmesi dileğiyle insanların birbiriyle barış, huzur içinde yaşayacağı, sarılabileceği bir yıl olsun.
Başta sağlık, huzur, sevgi bizimle olsun. Sevgiler.
2021 hepimiz için sağlıklı, huzurlu, çok güzel bir sene olur.
Yeni yılınız kutlu olsun. Sevgiyle kalın.
Herkese önce sağlık, sonra mutluluk ve huzurla dolu, ailesiyle birlikte geçirebileceği yepyeni bir yıl dilerim.
2021 herkesin gönlünce geçsin. Mutlu, sağlıklı yıllar.
2019'dan direkt 2021'e geçiyormuşçasına heyecanlı, dinamik, mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yeni yıl diliyorum. Herkese sevgiler.
Bu yıl yeniden sımsıkı sarılacağımız huzur, sağlık ve mutluluk dolu bir yıl olsun.
2021 herkes için çok çok iyi geçsin. Mutluluk, barış, huzur ve bol kazanç olsun herkes adına.
Bu yıl eksik kalan tüm güzellikler 2021'de sizinle olsun. Herkese çok sağlıklı, mutlu, güzel bir sene diliyorum.
2020'yi artık bitiriyoruz. Dilerim en kötü yılımız böyle olur. 2021'in hepimize neşe, sağlık, huzur getirmesini diliyorum.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu, bereketli, pırıl pırıl, güzel haberlerle dolu bir yıl olsun 2021.
Yeni yıl hepinize mutluluk, huzur, bereket getirsin. Güzel, sağlıklı bir yıl diliyorum.
2021 hepimize öncelikle sağlık, barış, umut getirsin.
2021 tüm sıkıntıları geride bıraktığımız sağlıkla dolu bir yıl olsun.
Herkese iyi bir 2021 diliyorum. İyi seneler.
İyi seneler.
Mutlu yıllar, mutlu seneler.
İyi seneler.
İyi yıllar.
Mutlu yıllar herkese.
İyi yıllar.
Hepinize iyi seneler.
Herkese iyi seneler.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl,
<laughs> Yeni yıl kutlu, mutlu olsun hepinize.
Yeni yılınız kutlu olsun. İyi yıllar.
Gel artık.
Çukur.
Evimiz Cumali babamız.